Evet, geleceğin meslekleri nelerdir? Bunu aslında düşünüyoruz. Özellikle sınavlardan sonra bu bizim için daha bir önemli hale gelmeye başladı. Biliyorsunuz L G S'de tercih dönemindeyiz. Y K S sonuçları açıklanacak. Bundan sonra da bizi aslında bu soru meşgul edecek. Peki bu noktada biz neler yapmalıyız? Öncelikle geleceğin mesleklerinde çok önemli boyutlar var. Bunların hepsini aslında irdelememiz lazım ve buna göre de Türkiye gerçekliğinde e, geleceğin meslekleri nelerdir? Özellikle para kazanabileceğimiz, bize artısı olan meslekler nelerdir? Bizim bunların üstünde durmamız lazım. Şimdi öncelikle ben benim size söylemek istediğim nokta şu ki, geleceğin mesleklerinde meslekleri söylemeden önce bizim aslında hangi mesleği yaparsak yapalım bizim için önemli olan bazı durumlar var. Eğer biz bu durumları, bu özellikleri kendi bünyemize toplarsak hangi mesleği yaparsak yapalım mutlaka ondan ciddi anlamda paralar kazanacağızdır ve o meslekte ilerlemek durumunda olacağızdır. Peki bu özellikler nelerdir? Bunları bizim bilmemiz için öncelikle dünyayı tanımamız lazım. Bakın arkadaşlar, dünya değişiyor. Dijital anlamda gerçekten e, hızlı bir değişim içerisindeyiz. Bunu zaten e, her zaman e, haberlerde olsun e, veya internet sitelerinde görebiliyoruz. Sosyal medya üzerinden de çok farklı şekillerde e, dijital anlamda e, teknolojinin, teknolojinin gelişmesi anlamında farklı durumlar söz konusu. E, ve e, bununla birlikte aslında dünya küçülüyor. Yani aslında globalleşen bir dünyada diyebiliriz. Bir küçük bir köy haline geldik diyebiliriz. Yani dünyanın bir ucunda olan bir şeyi biz hemen duyabiliyoruz veya onunla ilgili bilgimiz olabiliyor. Peki bunun mesleklere yansıması nasıldır dediğimiz zaman aslında bir rekabet de bunun ortasında oluyor. Yani aslında rekabetin de arttığı bir durumdayız ve işsizliğin de bir yandan arttığı bir durumdayız. Peki buna göre bizim mesleğimizi neye göre seçmemiz lazım ve seçtikten sonra da para kazanma adına nasıl bir yöntem uygulamamız lazım? Bununla ilgili aslında ben size üç tane özellik vereceğim. Eğer bu üç tane özelliği kendimizde barındırabilirsek bunu ciddi anlamda yerine getirebiliriz. Bunlardan birincisi girişimciliktir. Yani bizim hangi meslek olursa olsun girişimci olmamız lazım. Girişimcilik peki nedir dersek aslında girişimcilik ön, önde olma, atak olma anlamındadır. Ya da kimsenin aklına gelmediği bir fikri bulup onunla ilgili cesaret gösterip o işi yapmaktır denilebilir. E, bu bizde bence olması lazım. İkinci olan şey ise teknolojiye yatkınlık olması lazım. Yani bizim artık e, dijital e, dünyanın da gelişmesiyle birlikte hangi işi yaparsak yapalım onun mutlaka teknolojiyle ilgili bir entegre hali var, bir birleşmiş hali var. E, dolayısıyla da teknolojiye yakın olan, teknolojiyi iyi kullanan bireyler hangi mesleği yaparsa yapsınlar mutlaka bir adım önde olacaklardır. Para kazanmalarını da buna göre e, Daha da artış halinde olacaktır. Üçüncü ise e, yabancı dil öğrenmek çok önemli. Yabancı dili bizim çok iyi bir şekilde bilmemiz lazım. E, çünkü eğer sadece biz Türkiye içerisinde bir iş yapmak istiyorsak tamam, e, yabancı dili bilmemiz gerekiyor ama biz işlerimizi büyütmek istiyorsak ya da yaptığımız işte e, bir seminer, bir yardım almak istiyorsak e, genelde evrensel olan dil e, İngilizcedir. İngilizceyi bilmemiz lazım. Mesela şöyle bir örnek burada verebiliriz. E, biz diyelim ki Ankara'da bir iş yapıyoruz. Fakat e, teknolojinin yardımıyla e, online seminer olarak başka bir seminere katılıp oradakinden yardım alabiliriz. Veya kendimiz e, diyelim ki e, bir iş yapıyoruz. O işi Amerika'daki normal başka bir şirkette de yapabiliriz. Yani Ankara'dan çalışıp uzaktan uzaktan bir işle e, normal e, oradan maaşımızı alabiliriz. Bu şekilde de olan işler var. Yani demeye çalıştığım şu ki bizim bu üç tane özelliği iyi bilirsek gerçekten e, hangi mesleği yaparsak yapalım mutlaka e, para kazanma adına bizim için artı olacaktır. E, bunu mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela diyelim ki bu su şişesi bizim yaptığımız mesleği temsil etsin ve bunun fiyatı da bizim kazandığımız para olsun bu meslekten. Diyelim ki bu şu anda bakkalda ve bakkaldaki fiyatı beş lira. Aynı su şişesine bu sefer A V M'ye götürdüm. Orada icra etmeye başladık. Mesleğimizi diyelim ki buradaki fiyatı on lira oldu. Ve en sonda e, havaalanına şu anda götürdüm. Havaalanında ise bunun fiyatı tamı tamına kırk elli lira arasındadır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman ne oldu? Bizim yaptığımız iş aslında değişmedi. Yani su şişesi bakkalda, A V M'de ve havaalanında aynı su şişesi oldu. Fakat burada e, fiyatı değişti. Neden bu şekilde oldu? E, buna baktığımız zaman bunun aslında bir sebebi var. Şimdi marketteki fiyatının olmasının sebebi market biliyorsunuz sadece bir mahalleye e, hizmet ediyor. Yani mahalledeki kişi sayısıyla sınırlı diyebiliriz. Fakat bir havaalanına baktığımız zaman havaalanında ise uluslararası bir durum var ve orada teknoloji üst seviyede, yabancı diller olarak farklı yabancı dillerin konuşulduğu bir yer. İşte aslında bizim işimizi de gerçekten iyi bir örnek. Eğer biz işimizi sadece hani bir bakkal e, tarzı sadece bir yere, bir, bir kuruma göre yaparsak ondan bizim kazanacağımız para e, minimum olacaktır. Fakat bir havaalanındaki örneği gibi yani bizim yaptığımız işi aslında kabiliyetimiz, yeteneğimizle e, yaparsak ve bununla birlikte yabancı dil ve teknolojiyi de çok iyi bir şekilde kullanırsak bilin ki bizim o yaptığımız iş bize kat ve kat para, para kazandıracaktır diyebiliriz. O yüzden buradan aslında şu e, sonuç çıkıyor. Geleceğin mesleklerinde hangisi olursa olsun biz eğer yapacağımız işi bir girişimcilikle, iki teknolojiyi kullanarak, üç de yabancı dilimizle birlikte entegre edemezsek e, aslında oradaki e, para kazancımız düşmüş oluyor diyebiliriz. E, bu noktada benim tavsiyem e, geleceğin mesleklerini söylemeden önce kendinizi bu üç noktada mutlaka geliştirin. Kendi kabiliyet, kabiliyet yeteneklerinize göre e, bu konuma gelin. Tabii bununla Birlikte şunu söylememiz lazım. En başta yapacağımız işi bizim mesleğimizi seviyor olmamız lazım. Zaten sevgi olduktan sonra gerisi zaten gelecektir. Bir ömür boyu o işi yapacağımızdan dolayı genelde yani çok iş değişimleri olmadığından dolayı bunu tavsiye ediyoruz. Şimdi o zaman hazırsınız. Hadi bakalım geleceğin mesleklerinde neler olabilir? Türkiye gerçeğiyle bunu şimdi anlatıyorum. Öncelikle baktığım zaman şöyle bir ben şey yaptım, kategori yaptım çocuklar sizler için. E, bu noktada biliyorsunuz lisede hani e, bu üniversiteler seçiliyor ve bölümler var. Sayısal bölüm, eşit ağırlık ve sözel diye. E, sonuçta bizde Türkiye'deki e, meslekler genelde olacağından dolayı yani Türkiye'deki aslında bu nesle hani yapılmış bir video diyebiliriz. Çok böyle yurt dışında e, bir e, durum olmadığından dolayı e, e, ve bunda da sayısal alandan ben başlamak istedim. Yani sayısal alanı seçen bir öğrenci, sayısal e, alandan puan olan bir öğrenci hangi meslekleri yapabilir, e, para kazandıracak Türkiye içerisinde veya işte ortaokuldan L G S'de bir tercih yapacak öğrenci sayısal alandaki bir liseyi tercih edecekse hangi meslekler olabilir? Bununla ilgili e, öncelikle sağlık sektörü var. E, ciddi anlamda bizim e, para kazanabileceğimiz, maddi olarak bizi rahatlatabilecek e, meslekler. Tabii sağlık sektöründe ne var? En başta doktorluk geliyor arkadaşlar. Evet, doktorluk gerçek manada e, güzel bir meslek. E, para kazancı iyi olan bir meslek. Tabii ki bunda e, e, profesyonel ve belli bir hazırlığı var. Bunu da hani öncelikle bilmiş olalım. Fakat bu hazırlığı bilirsek ve yaparsak gerçek manada kendimizi de geliştirirsek e, ciddi paralar kazanabilecek bir meslek denilebilir. Onun dışında diş hekimliği var. Diş hekimliği de aslında bir doktorluk e, bir nevi fakat kliniği olması yönüyle biraz daha farklılaşıyor. Diş hekimliği de gerçekten revaçlı olan bir meslek. Diş hekimliğini de düşünebilirsiniz. Bunun dışında eczacılık var. Eczacılık da aslında hani baktığımız zaman Türkiye'de hani çok eczacı var diyebiliriz. Hani devletten izin alarak açabiliyorlar. Fakat eğer gerekli bir güzel bir konumu görürsek, dediğim gibi teknolojide yatırım yapabilirsiniz. Eczacılıkta da iyi para var denilebilir ve onda da ciddi anlamda maddi bir gelir elde edilebilir. Bunun dışında fizyoterapistlik var. Evet, fizyoterapistlik de aslında her geçen gün önemini artırıyor. Neden dersek özellikle iki bin yirmi yılında pandemi döneminde biliyorsunuz hani bu biraz daha aşağı çıktı. Evde kalmalar başladı. Yaşlılar fazla dışarı çıkamadılar. Fizyoterapistin de bu noktada önemi arttı. Yani biraz daha yaşlı kategorisinde yaşlılara bakım bakım esasında olabilecek bir meslek. Bununla da birlikte her geçen sene nüfus artıyor, yaşlı nüfus da artıyor. Buna göre de fizyoterapistin de önemi aslında var denilebilir. Sayısal alanda başka hangi sektör var? Ee, geleceğin mesleklerinde en çok para kazandıran olarak tabii ki dijital ve enerji sektörü var ee, arkadaşlar. Dijital ve enerji sektöründe de ilk sırayı yapay zeka alıyor tabii ki. Yapay zekaya baktığımız zaman aslında her şey şu anda e, bir anlamda yapay zekaya da dönmüş durumda. E, kullandığımız telefonlar, kullandığımız bilgisayarlar vesaire e, bir şekilde kendi kendine bir modda çalışıyor olma özelliğini yavaş yavaş edinebiliyorlar. Zaten yurt dışındaki haberlere de baktığım zaman işte yarım milyondan fazla robotun yapıldığı, farklı yerlerde kullanıldığı gözüküyor. O yüzden biz de e, hani baktığım zaman geleceğin meslekleri olarak yapay zekayı mutlaka bilen ya da yapay zekayı kullanmayı gerektiren meslekler bu noktada önemli hale geliyor. E, bunun dışında yazılım mühendisliği var. Aslında yazılım mühendisliği de yapay zeka ile entegre olmuş bir şekilde e, ve e, aslında ilkokuldan itibaren kodlama da öğretiliyor e, ve kodlama bilmek gerçekten çok önemli. O yüzden yazılım mühendisliği geleceğin e, e, para kazandıran meslekler arasından revaçlı olan bir bölüm diyebiliriz. E, sonuçta her şeyin bir yazılımı olması gerekiyor, kodlaması olması gerekiyor ve buna göre de e, işler yapılıyor ve e, gerçekten bu bölümü e, hani bitirdiğimiz zaman Ankara'da çalışıp da Amerika'daki veya İtalya'daki başka bir e, ülkede iş yapabiliriz. Bunun özellikle böyle bir fonksiyonu da var. Bunun dışında yenilenebilir enerji sektörü de aslında önemli. Burada özellikle güneş panelleri son zamanlarda e, çok atakta ve artık biliyorsunuz yani e, elektrikli otomobillerin üretiminde de çok fazla e, fazlalık var. Mesela Norveç'te baktığım zaman acaba hani e, otomobillerin yüzde kaçı elektriklidir dediğimiz zaman e, bir tahmin edin bakalım ya da videoyu durdurup da hani e, yoruma da yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi söylüyorum. Elektrikli arabalar Norveç'te yüzde seksen olarak arkadaşlar kullanılıyor. Gerçekten büyük bir oran yüzde seksen ve bu aslında dünyanın diğer taraflarında da aynı şekilde devam edecek. Hatta Avrupa Birliği'nin on yıl sonrası için imzaladığı bir anlaşma var. on yıl sonrası için yaklaşık şunu diyor. Artık dizel ve benzinli otomobillerin satılmayacağına dair bir anlaşma imzaladığı söyleniyor, söyleniyor arkadaşlar. O yüzden burada da yenilenebilir enerji gerçekten e, önemini koruyor diyebiliriz. Peki diğer bir sektör ne? Tabii ki havacılık ve uzay sektörü çocuklar. Havacılık ve uzay sektöründe de gerçekten ciddi anlamda yapılacak meslekler var. Bunlardan ilk başına pilotluk oluyor. Uçak pilotluğu, helikopter pilotluğu gibi olabilir. E, Bunlar da gerçekten uzmanlaşan kişilerin aldıkları paralar da ciddi anlamda fazla denilebilir. Fakat pilotluk olarak başka bir şey ise drone pilotluğu var. Drone pilotluğu da önemini koruyor. E, drone'u sadece böyle hani e, fotoğrafçılık veya video çekim olarak e, düşünmeyelim. İleride özellikle teslimatlarda ya da çevre güvenliğinde, çevre temizliğinde ya da çevre denetiminde veya işte güvenlik konusunda da düşünebilir. Bu şekilde de e, karşımıza e, karşımıza çıkabilir diyebiliriz. Bunun dışında astronomi ve uzay biliminde de aslında e, meslek olarak da karşımıza çıkabiliyor e, denilebilir. Bunun dışında gelelim eşit ağırlık bölümünde e, okuyan arkadaşlarımız nasıl bir meslek tercih edebilirler? Burada e, para kazandırma olarak ilk meslek bence Türkiye'de hukuk alanındadır ve hukuk alanında da gerçekten güzel meslekler var. Bunların bence en başına avukatlık geliyor. Gerçekten hani e, baktığımız zaman avukatlıkta e, ciddi anlamda belli bir yerde e, Branşlaşma olarak olan insanlar ciddi anlamda paralar kazanıyor diyebiliriz. Bunun dışında hakimlik ve savcılık da gerçekten önemini koruyor. E, peki bunları yapamayan insanlar hani nasıl para kazanıyor ya da hangi mesleği yapıyor dersek noterlik yap- yapılıyor. Noterlik de Türkiye'de ciddi anlamda önemini koruyan meslekler arasında. Peki bunun dışında ne var? Psikoloji var e, çocuklar. Psikoloji de aslında e, tercih edilmesi gereken mesleklerden. E, bununla ilgili psikolog ve e, psikiyatristlik meslekleri var. Bunlara yönelim olabiliyor diyebiliriz. Özellikle e, biliyoruz pandemi döneminden sonra insanlarda bir üzüntü, bir e, kaygı, endişe durumu oldu ve bu aslında önemini de korudu. E, yani her gün ölümlerin olması yüksek derecede insanların e, kaygılanmasına, telaşlanmasına yol açtı. Ve bir anlamda da teknolojinin yüksek boyutta olması biliyorsunuz psikolojide bozma durumunda olabildiğinden dolayı aslında e, psikolog ve ve psikiyatristlere her geçen gün e, ihtiyaç artıyor diyebiliriz. O yüzden bu da gene önemini koruyan e, meslekler arasında denilebilir. Bunun dışında sözel bölümde olan e, öğrenci arkadaşlarımızın tercih edebileceği ne var diyebiliriz. Yani hem e, para kazandırmadan hem de kendisini geliştirmesi bakımından geleceğin meslekleri olarak bunlardan benim e, öngörüm reklamcılık çok önemli. O her zaman önemini koruyor. Reklamcılık hani olabilir. Diğeri ise sinema ve televizyon olabilir. Sinema ve televizyon da aslında kendisini geliştiren ve orada farklı şekillerde e, işler yapabilecek olan e, bölümlerde denilebilir. E, bunun dışında bir de yabancı dil bölümü e, kalıyor. Yabancı dil bölümünde peki ne olabilir? Yabancı dil bölümünde genelde e, çevirmenlik, e, turist rehberliği ve e, tercümanlık gerçekten çok para kazandıran e, alanlar alanlar arasında olabilir. Tabii bunların da sadece e, çevirmenlik olarak değil bir background'ın da olması gerek. Yani sadece İngilizce bilmek veya başka bir yabancı dil bilmek e, belki yetmiyor. Bununla ilgili de bir genel kültürün de sahip olunması lazım. Yani onunla da ilgili bir çalışma yapılması lazım diye düşün, e, diye düşünüyorum. E, bunlar da bence önemli noktalarda denilebilir. E, buraya kadar genelde bölümlerde Türkiye'de, yani Türkiye'nin gerçekliği ne esas alarak baktığım zaman para kazandıran meslekler olarak bunları ben size sıralamaya çalıştım. Fakat bununla ilgili artık günümüz dünyasında aslında üniversitelerin yetişemediği, üniversitelerde okutulmayan fakat para kazandıran meslekler de aslında karşımıza çıkıyor. Bununla da ilgili ben sizi bilgilendirmek istiyorum. Ee, özellikle üniversitede biz okuduk e, fakat iş hayatına atılamadık. Fakat e, üniversitede okuduğumuz bölümle ilgili e, bir e, işe atılmadan kendimizin bir iş sahası olarak ne yapabiliriz dediğimiz zaman burada bence ilk başta içerik üreticilik, influencer e, devreye giriyor. İçerik üretici e, dediğimiz zaman bizim edindiğimiz bilgileri e, veya tecrübeleri sosyal medya üzerinden paylaşıp bunlar üzerinden de aslında ciddi anlamda para kazanabilir veya insanlara etkilenebilir. Bu, bu platformlarda nedir dersek YouTube, Instagram, Ondan sonra TikTok mesela en çok kullanılanlardır. E, bu şekilde de ciddi anlamda para kazanan e, insanların olduğunu biliyoruz farklı kategorilerde. Peki ikinci olarak ne diyebiliriz? Yazılım geliştirme olabilir. Yazılım geliştirmeni zaten söylemiştik. Üniversitede aslında bölümleri var. E, üniversite okulunu da yapabilir ama hani artık e, burada e, burada şöyle denilebilir. Dijitalleşen dünyada artık biz e, yani herhangi bir internet sitesine girip orada hani ben Harvard'dan şu, şu bölümden e, şu dersi almak istiyorum dediğimiz zaman e, biz ona o dersi alabiliyoruz. Öyle bir imkan var. Yani aslında istediğimiz bölümden istediğimiz dersi alabiliyoruz diyebiliriz. E, bu noktada yazılım geliştirmeyi öğrenip kendimiz o noktada kendimizi geliştirebiliriz denilebilir. E, bunun dışında üçüncü olarak da çevrim içi eğitimcilik var aslında. E, pandemi döneminde biliyoruz artık yani yakın temas olmadığı zaman özellikle iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki yılının başına kadar e, hep uzaktan e, işlemler oldu ve uzaktan eğitimcilik, çevrim içi eğitimcilik çok popüler hale geldi. E, bunu aslında hani evden çalışma olarak da yapabiliriz. Yani insanlar artık iş yerlerine gitmek yerine evden çalışmayı, home office'i tercih ettiler. Bu noktada da e, karşımıza çevrim içi eğitimcilik aslında ortaya ortaya çıkıyor. Yani e, biz e, İstanbul'dan dünyanın herhangi bir yerindeki birine çevrim içi olarak eğitim verebiliriz. Farklı şekillerde e, para kazanma durumları da olabilir denilebilir. E, bu da gerçekten bence hani bir üniversitede okumadan yapılabilecek işler arasında denilebilir e, diyoruz. E, bununla ilgili başka bir benim size tavsiyem. Bunları ele alacak şekilde internetten araştırma yapmayı da öğrenmemiz lazım. Yani geleceğin mesleklerini belirlemek adına, o meslekleri yapmak adına internetten araştırma da önemli. Yani bu sadece, sadece Google'da girip de iki kelime yazmayla bitmiyor. Bunun çok farklı kategorileri var, çok farklı bilinirlikleri var. Eğer biz internetten araştırma eğilimimizi artırırsak, yani araştırmamızı yapabilirsek aslında bize uygun yapabileceğimiz meslekleri üniversitede okuyup da aynı zamanda bir yandan bir iş yapıp ondan para kazanma durumunda olabiliriz arkadaşlar. Bu da önemli. Size kısaca bu videoda geleceğin meslekleri Türkiye gerçeğinde ne olabilir? Bunları ben anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. YouTube kanalımıza abone olursanız seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.